Uzmanlar 3. pik uyarısı yaptı.
Ben de çok korkuyorum. Acil bir işim olduğu için çıktım.
Mutasyonlu virüs artık Türkiye'de.
Hoş geldi. Teşekkür ederiz geldiği için. Zaten ortalık azdı. İyicene doldu şu anda.
Ve 3. pike doğru gidiyoruz.
Allah Allah. Bir de o çıktı. Allah'ın izniyle biz Türk milleti atlatırız.
Alınan tedbirler ve koronavirüs aşısıyla tam rahatlayacağız derken şimdi de mutasyonlu virüs nedeniyle tehlike çanları çalıyor.
Valla sürekli bir tehlike çanı çalıyor. Alıştık artık. Bakalım bu işin sonu nereye varacak?
Vaka sayıları maalesef son birkaç gündür arzu edilen seviyeye iniş sürecini kaybetmiş durumda.
Mutant yani mutasyona uğrayan koronavirüs Türkiye'de 17 şehirde 128 kişide görüldü. Hal böyle olunca uzmanlardan 3. pik uyarısı geldi.
Aşı olmuş olsak dahi aşının pozitif etkilerini biz Mart'tan sonra göreceğiz. Şubat'ta böyle bir artış eğilimine giren süreç olursa biz birinci dalganın üçüncü piki diyebiliriz.
15 Şubat'ta yüz yüze eğitimin başlamasıyla ilgili alınacak kararlara uzmanlar sıcak bakmıyor.
15 Şubat'ın riskli tarih olduğunu düşünüyorum. Mart'tan sonra açılma ihtimalini daha yüksek görüyorum. Okulların tüm sınıflarını açma yerine 8 ve 12. sınıflar başta olmak üzere gidişata göre parça parça açma durumunu tercih edebiliriz.
Üzüldüm. Açılsa iyi olur.
Hiç acelesi yok. Hiç yani bizim hiç öyle bir temelimiz yok. Zaten göndermeyeceğiz yani. Açılsa da göndermeyeceğiz.
Üçüncü pike doğru gidiyoruz. Uzmanlara göre eskiye duyduğumuz özlemi giderebilmemiz için biraz daha zaman var. Kafe ve restoranların açılması da uzmanlara göre biraz daha ertelenmeli.
İnsanlarımız bu tür mekanlara gittikleri zaman yemek yeme sırasında maskelerini açıyorlar. Havalar soğuk, kapalı alanların bu kurallara uyma konusunda ne kadar bize faydası olacağı da tartışmalı. Ama görünen o ki çok yakın tarihte bu restoran, kafe gibi yerlerin açılma ihtimalini de zayıf görüyorum.
Kafeler vesaire bunların açılması lazım. Nasıl AVM'ye HES koduyla gidebiliyorsak buralara da HES koduyla girersek bizim için daha iyi olur aslında.
Profesör Doktor Hakan Oğuztürk yeme içme sektörü ve okulların açılabilmesi içinse en erken 15 Mart diyor. Yani en az 1,5 ay daha sabretmemiz gerekiyor.
Ülke insanımız bir, bir buçuk ay daha bu kurallara uyma konusunda amasız, istisnasız bir kararlılık sürecinde olursa 15 Mart'tan sonraki süreçte biz bu değerlerin, rakamların ciddi anlamda düşeceğini görebiliriz.
İnsanlar panik halinde ama artık da psikolojimiz bozulmuş durumda. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Valla dayanırız. Dayanılır ama bir bedeli var bunun. Artık bedeli ne olur bilmiyorum. Çocuklarımıza mı olur, bize mi olur, memlekete mi olur?